Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoda beraberiz ve bugün yine yeni bir video yapacağız ve arabayı gece yıkaması yapacağız arabaya. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Videolara hız kazandıracağımızı söylemiştim zaten. Dedim ki pov bir biçimde güzel bir gece yıkaması yapalım istedim arabaya. Umarım video hoşunuza gider. Şimdiden videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın dostlar. Arabayı hemen gösteriyorum. Araba kir pislik içinde dökülüyor resmen. Görüyorsunuz yani, böyle anlatmaya gerek yok. Renginden dolayı çok belli olmuyor ama ciddi anlamda kirli. Bakın şu anda belli oluyor. Çok kirli şu anda. Dediğim gibi güzel bir yıkama yapacağız şimdi. İsterseniz arabanın içine geçelim ve yıkamacıya doğru gidelim. Benzinliğe gideceğiz. En yakındaki benzinliğe gideceğiz direkt. Ve orada yıkayacağız zaten. Şu an okulun oralardayım. Buralarda deli gibi delikler falan filan var. Size böyle yolu çok kaydetmeyeceğim. Daha çok yıkama üstüne olan bir video olacak dediğim gibi. Evet, kemerimizi de taktık. Gördüğünüz gibi her yer daha bayır. İşte yeni yeni şöyle Migros falan açıyorlar. Okulun buralar full bayır. Buralara zaten evlerin olduğu kısımlar. Nef, işte online cadde falan. Yeni siteler yapıyorlar buralara. Oralar. Video çekmeyi dediğim gibi geri döndük dostlar. Güzel bir istekle devam ediyorum şu anda video çekmeye, öyle söyleyeyim. Sizler de umarım videoları beğenirsiniz diyorum ve yolu fazla uzatmıyorum dostlar. Dediğim gibi asıl yıkamayı çekmek istiyorum ben sizlere. Böyle güzel, bol köpüklü bir detaylı bir yıkama yapacağız benzinlikte. Bütün malzemeleri getirdim sırf bu yüzden. Bu sefer okula gelirken bu hafta güzel bir yıkama videosu çekelim diye. Benzinlikte görüşürüz. Evet dostlar, benzinliğe geldik şu anda. Gördüğünüz gibi yıkamamız boş. Çok iyi denk geldi açıkçası. Şimdi hemen bir biletimizi, daha doğrusu jetonumuzu alalım ve arabayı yıkayalım. Ben okulun buradayken araba kirlendiğinde hep burada yıkıyorum zaten. Sevdiğim bir yer. Köpüğü falan güzel. Suyu da şiddette güzel. Hadi bakalım jetonu alıp geliyoruz. Evet dostlar, şimdi bir ceplerimizi boşaltıyoruz hemen. Çünkü bu cep boşaltma taktiği önemli. Yıkayacağımız için ceplerde bir şey olmaması çok daha iyi oluyor. Bunları yaptık. Kapımızı kapatalım. Bir de yıkayacağımız için, sizinle, daha doğrusu sizinle birlikte yıkayacağımız için bu sefer partlarımızı açıyoruz ki size güzel bir görüntü olsun sırf <laughs> bu yüzden. Bir de bir kere kontak çevirelim ki aynalarımız açılsın. Onları da şöyle güzelce yıkayalım. Aynen, tamam. Şu an yıkamaya hazırız. Hemen sadece içeriden şeyimizi almamız gerekiyor. Şuradan hemen. Gördüğünüz gibi hava da buz gibi. Şu an soğukta güzel bir içerik yapmaya çalışıyoruz sizler için. Soğukta. Bu yüzden like atmayı unutmayın. Bunu bence şuraya koysam ıslanmaz. Bu burada dursun. Makine hazır. Şunu alalım. Köpüklemeye başlayalım. Sunroof'u kapattık. Her şeyimiz hazır şu durumda. Köpüğümüzü aldık. Şuradan çıkarıyoruz. Umarım sizler için güzel gözüküyordur. Şunu çevirelim bir kere. Tamam. Şimdi bakın köpüğümüz 45 saniye hemen atacağız.
<clears throat> Böyle biraz. Şöyle biraz. Şöyle ön lastiklere. Şöyle kaputa. Umarım ses falan iyidir. Tampona. Ön jantlar önemli. 27 saniyemiz var daha. Çok iyi. Biraz davlumbazlar. Davlumbazlara biraz daha girsin. Yanlara. Şu şekil arkaya. Onlar bir dolaştı. Bu tarafa direkt şuradan şöyle saldık mı? 10 saniyemiz kaldı. Şöyle güzel de bir köpükledik her yerine. Tam olarak ideal yetişti. Güzel. 10 numara oldu. Şimdi hemen hızlıca bir silmemiz gerekiyor. Hemen şöyle arkadan bir görüntü alacağım sizlere. Hem de videonun kapak fotoğrafı olması açısından. Şöyle göstereyim. Şu görüntüye bakın. Muazzam gözüküyor. Hemen silelim şimdi. Hemen şuradan şeyimizi alalım dostlar. Ve başlayalım. Yapıştır. Biraz kolu sıvayacağız.
Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no.
Tamamdır. Şimdik. Bunu biz nereye koyalım? Bunu biz şu araya koyabiliriz. Şununla jantları bir geçelim. Çok az da olsa jantları geçmek gerekecek. Çünkü jantlar çok kirli.
You're the better ones you gave no
Şu an şöyle göstereyim. 10 numara bir görüntü var. 10 numara 5 yıldız. Efsane duruyor. Çok iyi. Şimdi hemen şu köşeyi de geçelim. <clears throat> Bir arkadaş daha geldi. Bu saatte araba yıkamaya geliyorsan kafanda bir sıkıntı vardır ki gelmişsindir. <laughs> Değil mi dostlar? Hemen bir sizler de yazın bakalım. Yorumlarınızı erkekler ne zaman araba yıkar diye. Bir anlaşalım. Evet. Şimdi hemen diğer aşamaya geçeceğiz. Şu bezi şuraya koyalım köşeye. Ve şunu alalım. Diğer aşamaya doğru geçelim. Hemen aldık. Şunu şuradan çıkarıyoruz. Bu emniyet açısından çok iyi bunlar. Bakalım. Aynen tamam. Geldi.
Gördüğünüz gibi tazik bayağı iyi. Taziğin kalitesini buradakini çok seviyorum. Çünkü çok sağlam vuruyor bakın. Tekte şöyle bütün cam tavandaki köpüğü atabiliyorsunuz.
Best to give me your loyalty, 'cause
Dostlar 10 numara. 10 numara bir yıkama oldu diye düşünüyorum. Şunu bir önce takalım da şu tarafa. <coughs> Evet. Şimdiki. Bunu da soktuk. Hazırız. Şu an artık yıkamayı bitirdik gördüğünüz gibi. Şimdi makineyi şöyle bir güzelce bir kurulayacağız. Hemen kurulama aşamasına geçiyoruz. Jantlar çok iyi oldu. Şimdiki bize ihtiyacımız olan şu. Ve diğer yeni bezimiz. Şu yeni bezi de göstereyim size. Bakın. Şu bez. Mikrofiber. Bu bez güzel iş yapıyor. Kaportayı şununla alalım. Camları şununla alalım. Öyle daha iyi oluyordu. Hemen aynaları açacağız ki daha rahat temizleyelim. Şuradan şöyle aynalarımızı açtık. Tamam. Şimdi silme işlemine devam ediyoruz. Şuradan hemen ilk önce dostlar ön camı alalım.
I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Tamamdır. Şu an 10 numara bir işçilikle olayı bitirdik. Makine 10 numara oldu. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki jantları parlatacağız. Jantları parlatmak için de size hemen göstereyim. Bu arada bu üstündeki iz kalmayacak. Yani size garanti veriyorum. Göstereceğim en son bittiği halini. Kapı içlerini de sileceğiz daha ama bunu şuradaki yeni süngerle yapacağım. İki farklı sünger var çünkü. Şununla yapacağız. Ki sıkıntı olmasın. Ki bu da eskidi ama yine diğerinden daha yeni olduğu için bununla yapalım biz. Ki problem çıkmasın.
Şimdi dostlar bu lastik parlatıcı. Ben bunu randomly aldım. Ama yani çok güzel bir şey. Harbiden efsane parlatıyor yani arabayı. Şöyle. Oğlum ağzımdan efsane bir duman çıkıyor. Bir like atın ya. Valla yemin ederim. Soğukta böyle bir video çekmek yürek yemek gibi. Aslında bunu kışın değil de yazın yapmak lazım da. Biz bu videolara yeni başladığımız için böyle gerçek hayat videolarına ve ben de böyle aşırı hevesli olduğum için, bu arada bu sünger de gideceğim ama ben de dediğim gibi şu an aşırı böyle hevesli olduğum için bu konuda video çekme konusunda kendimi tutamadım. Ve dedim ki ben bu videoyu şimdiden çekerim. Yaza da daha güzelini yaparız. Yaza böyle pasta cilalısını yaparız belki. Sizlerle birlikte böyle bol bol sıkıyoruz dostlar. Bu ürün ucuz bir ürün. Yani fiyat performans olarak size harbiden kalitesini anlatamam. Hani çok fena. Fiyat performans olarak harbiden çok fena. Camlarımız şu an kurumaya yakın. Ve yani bakın. İz var mı söyleyin yani. Bakın şu açıdan bakın dostlar. Camlar şu an kurumaya yakın. İz yok gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu. 10 numara. Şu an çok hoşuma gitti. İşte ya. Erkek adamın terapisi bu olmalı dostlar. Kafası böyle kötü hissettiğinde, böyle ne yapacağını bilemediğinde gelip şöyle şurada arabayı parlatmalı. Keyfine bakmalı ya bu. Olay budur. Parlatıcımızı da uyguladık. Hemen kapatıyoruz. Şuraya atıyoruz. Bu süngeri de buraya atabiliriz. Bunlar burada kalsın. Evet dostlar, yıkamayı bitirdik. Gördüğünüz gibi şu anda araba böyle cillop gibi oldu. Piyasaya çıkmalık bir pakete getirdik şu anda arabayı gördüğünüz gibi. Harbiden efsane oldu. Şimdi bakın şöyle göstereyim size de. Arkadan, uzaktan, yakından gördüğünüz gibi. Şimdi zaten dışarıya çıkaracağım birazdan. Şu tarafı falan alacağım. Hatta şuraya alayım. Orada bir tam olarak görüntüsünü alacağım da. Burada çok güzel ışık var diye. Bir de burada bir çekeyim istedim. Jantları size göstermek istiyorum. Jantlar gördüğünüz gibi 10 numara oldu. Yakından da göstereyim. Yine bunu da göstereyim hemen. Şöyle. Ama çok soğuk dostlar. Harbiden buz gibi bir hava var. Şu açıdan. Evet. 10 numara çıkıyor dostlar. Hatta ben burada bir fotoğraf çekeyim. Evet, fotoğrafımı çektim dostlar. Şimdi devam ediyorum şöyle. Arabanın size her detayını yakından bir biçimde gösteriyorum. Yıkama videosu olduğu için göstermek istedim açıkçası. Umarım sesim iyi geliyordur. Şöyle yan taraftan da dolaşalım. Yine bu jantımızı da gösterelim.
Gayet güzel, gayet güzel. Bir leke de kalmadı gördüğünüz gibi. Şu an sadece şu tavan çok ıslak olduğu için orada lekeli gibi gözüküyor ama dediğim gibi bunların hepsi geçiyor ve hani muazzam bir hal alıyor. Tam olarak kurulamıyorum ben hiçbir zaman tavanı. Özellikle tam olarak hiçbir zaman kurulamıyorum. Bakın tavan şu an böyle gözükse de size yine yurt tarafına, okul tarafına gelince de nasıl gözüktüğünü göstereceğim. Arabayı şuraya çekelim. Birkaç tane orada görüntü alalım. Evet, şimdi arabayı çalışır bir vaziyette bıraktım. Bir de şöyle bir park sis kombinasyonuyla nasıl gözüktüğünü göstereyim istedim size. Of, yani şu an harbiden efsane duruyor. Lastik parlatıcılarımız çok iyi oldu. Hani harbiden. Bunlar bu arada çok etkili. Hani lastik parlatıcı kullandığım en iyi lastik parlatıcı falan olabilir. Cam filmleri de şu an etkisini gösteriyor. Yandan bakın. Göstereyim size. Harbiden etkisini gösteriyor cam filmleri. Fena. Çok iyi. Şimdi şuradan böyle bakalım bir. Arkadan da bu şekilde. Gördüğünüz gibi kapıyı açık bıraktım. Araba bazen kendini kilitleyebiliyor. O yüzden sizler de bu durumlara dikkat edin dostlar. Araba kendini kilitlemesin yani. Şimdi yola doğru çıkalım bu haliyle. Şu anda çıkışımızı yaptık benzinlikten. Yine okula doğru gideceğiz. Zaten okul dediğim gibi çok yakın bu benzinliğe. Hemen şuradan çıkışımızı yapalım da. Bayağı kalabalık tabii. Arabada biraz bir sardı tabii. Yeni yıkanmış olmanın verdiği etkiyle birlikte güzel bir sarma yaşadık. Evet. Gördüğünüz gibi ön camımız sıkıntısız bir şekilde. Hatta ön camı göstermek için şöyle yapayım. Biraya alayım. Bakın. Size leke kalmayacağını söylemiştim. Sıfır leke. Bu bezler harbiden bu şekilde iş yapıyor. Hepsini böyle birlikte kullanmak gerekiyor ama. Tek sıkıntısı o yani. Hepsini birlikte kullanırsanız hiçbir problem olmuyor. Şu an böyle misler gibi tertemiz bir şekilde okula doğru yol alıyoruz. Dış sıcaklık da 4 dereceden düşük tabi. Umarım video hoşunuza gitmiştir dostlar. Ufaktan artık videoyu bitireceğim zaten. Zaten okula doğru gidiyoruz şu an. Birebir aynı yollara girdik hatta. Burada yine bir çalışma var. Birebir aynı yollara girdik. Ufaktan dediğim gibi videoyu bitiriyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayın dostlar. Bu bizler için çok önemli. Bu tarzdan videolara devam etmemiz için. Dediğim gibi şu anda keyfim, enerjim, her şeyim yerinde bu YouTube'a devam etmek için. Sizlerden biraz destek bekliyorum bu konuda. Bu arada şu an sislerle gidiyoruz. Ondan dolayı biraz aydınlatma kötü. Onu ben şöyle yapayım sizin için. <clears throat> Rahat görün diyorum ve videoyu ufaktan bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.